Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çarpanla ilgili kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çarpan konularına şöyle bir giriş yapmış olduk bir önceki videoda. Sorularını çözdük. Şimdi burada biraz daha ağır, biraz daha farklı soruların çözümüne doğru geçiş yapacağız. Her videoda tabii kolaydan zora doğru bir ısındırma turu, bir geçiş turu yapıyoruz. Şimdi ilk soruyu okuyalım arkadaşlar. Bir görelim bakalım ne olduğunu. Transfer çarpanının harcama çarpanı kadar gelir üzerinde etki yaratabilmesi için aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmelidir? Şimdi burada bir konuşalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, çarpanlar arasında en büyük etki yaratan harcama çarpanıdır. Çünkü harcama çarpanının pay kısmında 1 bulunur. Birebir etki vardır. Yani kaçak yoktur. Ancak transfer olsun, vergi olsun bu çarpanlarda pay kısmında küçük c bulunur. Yani marjinal tüketim eğilimi. Marjinal tüketim eğilimi de 0 ile 1 arasında bulunduğu için gücü harcama çarpanına göre daha azdır. Çarpanlar içerisinde en büyük etki harcama çarpanına aittir. Sonra peşine transfer ve vergi çarpanları gelir. Transfer çarpanı ile vergi çarpanı bu arada güçleri eşittir. Vergi çarpanının başında eksi vardır. Transfer çarpanının başında eksi arkadaşlar yoktur. Mutlak olarak güçlerinin mutlak değer içerisinde eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi basit anlamda ben şöyle yapayım. Transfer çarpanı arkadaşlar basit anlamda yazalım. 1 bölü 1 C bölü 1 eksi C olarak yazılabilir. Altını yazmıyorum zaten, standart 1 eksi T artı M diye gidiyor. Peki harcama çarpanını yazacak olursak, yani otonom tüketimde, otonom yatırımda, otonom kamu harcaması ve otonom ihracatta kullandığımız yazacak olursak, o da 1 bölü 1 eksi C olarak yazılabilir. Bakın biri C bölü 1 eksi C, diğeri de harcama çarpanı 1 bölü 1 eksi C. Yani gücü daha büyük. Yani şöyle bakabiliriz. 1 bölü 1 eksi C büyüktür. Herhangi bir C değerini verin. Siz de görün. C bölü 1 eksi C'den daha büyük olduğunu görüyoruz. Peki diyor ki transfer çarpanı, yani bunun harcama çarpanı kadar etki yaratabilmesi için ne olmalıdır diyor. Ben hemen hiç bakmadan söyleyeyim. İkisinin de aynı güçlere eşit olabilmesi için, yani harcama çarpanını hale getirebilmek için transfer çarpanını çok basit. Paydalar aynı. O zaman paydık bir sıkıntı var. O zaman C'nin eğer 1 olduğunu söyleyebilirsek, ki normalde aslında biliyorsunuz 0 ile 1 arasında değişiyor ve 1 olmuyor olduğunu söylersek, bir varsayım yaparsak demek ki buraya ben 1 yazabilirim. Dolayısıyla harcama transfere eşit olmuş olur.
Bu arada marjinal tüketim eğilimi ile tasarruf eğilimi toplamı 1'e eşittir. Tüketim eğilimi 1 ise tasarruf eğilimi 0'dır. Demek ki iki koşul var. Tüketim eğilimi 1 olacak ya da tasarruf eğilimi arkadaşlar 0 olacak ki iki güçler birbirine eşit olsun. Bir bakalım şimdi. Marjinal tasarruf eğilimi 1 olması gerekir diyor. Marjinal tasarruf eğilimi 1 olursa marjinal tüketim eğilimi 0 olur. Zaten burada bir etki ortaya çıkmaz. Bu değil. Kamu harcaması kadar transfer harcaması arttırılmalıdır. Kamu harcaması kadar transfer harcaması yapsam ne olur? Çünkü zaten ön taraf belirliyor, çarpan kısmı belirliyor. Bu yüzden iki harcamanın da aynı olması sonuca aynı derecede etki etmeyecektir. Çünkü onun kaderini belirleyen çarpan katsayılarıdır. Bu da gitti. Tüketim eğilimi 0 olmalıdır. Tüketim eğiliminin 0 olması demek tasarruf eğiliminin arkadaşlar 1 olması demektir. Aslında C şıkkı A şıkkıyla özdeştir diyebiliriz. Vergiler transfer harcaması kadar arttırılmalıdır deyip de zaten böyle bir bağlantı kuramayız. Çünkü harcama çarpanından bahsediyoruz ki vergiler ne alaka? Peki sona gel. İşte son şıkta bakın diyor ki marjinal tasarruf eğilimi 0 olmalıdır ki küçük c ile küçük s'nin toplamı 1'den burası 0'sa tüketim eğilimi de 1 olur. Bizim az önceki verili fonksiyonlarımızı ne yapar arkadaşlar? Doğrular. Dolayısıyla doğru cevap da E şıkkı arkadaşlar olur. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar bu soruyu yapmış olduk. Şimdi sıradaki soruya geçiş yapalım. Diyor ki sıradaki soru, transfer çarpanının 2 olduğu bir ekonomide gelire bağlı verginin olmadığı bilinmektedir diyor. Tüketim eğilimi 0,8 olduğuna göre ithalat eğilimi kaçtır diyor. Şimdi bir sürü veri vermiş. Hepsini arkadaşlar tek tek yazmak gerekiyor. Neyin ne olduğunu görmek için. Şimdi transfer çarpanı TRÇ diyelim ona. 2'ymiş. Sonucu. Gelire bağlı vergi yokmuş. O zaman küçük t arkadaşlar yokmuş. Öyle mi? Hani t eşittir t0 artı küçük t. Gelire bağlı vergi ya da marjinal vergi eğilimi yok. O zaman 1 eksi t ile ilgili bir paydada bir şey yazmayacağım. Peki tüketim eğilimi kaçmış arkadaşlar? O da 0,8'miş. İthalat eğilimi kaçtır diyor. Ha, ben buradan anlıyorum ki demek ki ekonomi arkadaşlar dışa ne? Dışa açık. Ha, benden onu istiyor. O zaman hemen şuraya yazalım. Transfer çarpanı yaz bakalım şimdi. Tepede C olacak pay kısmında. 1 eksi C zaten çekirdek çarpanımız. Vergi olmadığı için 1 eksi T olarak ekleyemiyorum çarpım halinde parantez içine. Ve ithalat eğilimi var. O da arkadaşlar M'miş. Onu istiyor. Ve bu çarpanın sonucu arkadaşlar kaçmış? 2'ymiş. O zaman ben verilen değerleri de yanına yazayım. 0,8 bölü 1 eksi 0,8.
Artı M soruda çünkü tüketim eğilimini 0,8 olarak vermiş. 2. Buradan sonrası da arkadaşlar ne oluyor? Matematik oluyor. İktisat bitiyor artık. Peki yapalım o zaman şimdi tek tek. Bu arada buradan bunu çıkartırsak 0,2 olur. 0,2 artı M oluyor. Çarpalım. 0,8 eşittir. 1 ile çarptık. Şimdi içler dışlar. 0,4. Yani şöyle 0,2 idi ya. 2 ile çarparsak 0,4. Artı 2M. Bunu bu tarafa atarsak 0,4 eşittir 2M. Buradan da M arkadaşlar marjinal itaat eğilimi 0,2 çıkar. Demek ki M'nin 0,2 olduğunu ne yapıyoruz biliyoruz. Yani bakın bu da bir teknik. Yani bu da bir soru tarzı. Çarpanın sonucunu verip sizden küçük c'yi, küçük t'yi, küçük m'yi sorabilir. Tabi orada 3 tane bilinmeyen varsa ikisini verecek, diğerini arkadaşlar isteyecek sizden. Yani nasıl ki sonucu ulaşıyorsunuz çarpanda, aynı zamanda sonuçtan da geriye doğru size sorular sorabilir ama vakıfsanız zaten orada ufak bir matematikle halledebilirsiniz. Peki diğer soruya bakalım. Dışa kapalı ve gelire bağlı verginin olmadığı bir ekonomide vergi çarpanı eksi 1'dir. Buna göre marjinal tüketim eğilimi kaçtır diyor. Yine bakın aynı soru tarzı. Sonucunu verip sizden etmeni istemek. Dışa kapalı diyorsa küçük m yok. Gelire bağlı vergi yoksa da t eşittir t0 artı küçük t çarpı y'deki gelire bağlı vergi yok derken küçük t yok. O zaman basit vergi çarpanı bu. Basit vergi çarpanı neydi? Eksi c bölü 1 eksi c olarak yazılmaktaydı. Ve bunun da sonucu arkadaşlar eksi 1'miş. Eksileri bir götürelim. İki tarafta da çünkü eksi var. Buradan arkadaşlar bizden c'yi istiyor. Peki c eşittir. Aynen yazıyorum. İçler dışlar. 1 eksi c. Buradan da ne geliyor bir bakalım. Bunu bu tarafa atarsak 2c, 2c 1. C de arkadaşlar 0.5 ne yapıyor? Yapıyor. Dolayısıyla marjinal tüketim eğiliminin 0.5 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar buradan. Peki diğer soruya bakalım. Diğer soru diyor ki transfer harcamalarının otonom olduğu bir ekonomide otonommuş. Tüketim eğilimi, marjinal tüketim eğilimi 0.8 yazalım. C küçük c 0.8. İthalat eğilimi küçük m 0.6 seviyesindedir. Gelirde 100 birimlik bir artış olduğuna göre transfer harcama ne kadar değişmiştir? Yani bakın şu delta Y eşittir K çarpı delta oto. Otonom harcamalar katı kadar gelir arttırıyor. Ve gelirdeki değişim 100 birimlik artış olmuş.
Burayı soruyor bu sefer. Yani transfer harcamandaki değişimi soruyor. Yani sen çarpanı bulup geriye gideceksin. Az önce anlattığım gibi bakın sayfanın başındaki soruda. Yani her zaman sonuç istemez. Sonuçtan da geriye döndürmeni isteyebilir. Böyle sorular vardır. Yani aynı şey içerisine gidiyoruz aslında. Ekstra bir şey bilmenize gerek yok. Sadece birkaç yapıyı bilsek yeterli. Şimdi K'yı bir çekelim. Transfer harcamasının değerini sormuyor mu? Evet. O zaman transfer çarpanı olacak burası. Çünkü hangi otonom harcamayı gelir üzerine etkisini bulmak istersen o çarpan olması lazım. Peki o zaman buradan C bölü 1 eksi C. Değil mi? Ne verilmiş başka? Küçük t yok. M var. Artı M. Peki buradan verilenleri yerine koyalım. 0,8 1 eksi 0,8 artı 0,6. Buradan da 1 eksi 0,8'den 0,2 çıkıyor. 0,2 ile 0,6 toplarsak 0,8. Buradan 1 çıkar. Ha demek ki burası 1'miş. Peki hangi transfer çarpanını 1 ile çarparsam gelir seviyesi 100 birim artar? Tabii ki de kendisi kadar. Demek ki transfer çarpanını 100 birim arkadaşlar arttırırsam gelir seviyesi de 100 birim artış gösterecektir. Demek ki otonom transfer çarpanı değişimi 100 birimdir. Ha, burayı 2 bulsaydık. Mesela örnek yaptık, işaret 2 bulduk. 100 birim çıkabilmesi için 50 birim artış olacaktı. Burası 4 olsaydı 100 birim gelir değişimi için 25 birim artış olacaktı. Ona göre zaten ne yapıyorsunuz? Sonucu, değeri elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar 4 sorunun cevabı bu şekilde. Peki devam ediyoruz. Peki devam ettiğimiz zaman burada ilginç sorular var. Onlara bakalım. <clears throat> Evet. İlk soruyla başlayalım. Diyor ki dışa kapalı ve gelire bağlı vergin olmadığı ekonomide transfer çarpanı 5 ise vergi çarpanı kaçtır diyor. Aslında bir önceki videoda hatırlarsanız bunlardan bahsetmiştik. Hem kolay yolu vardı hem biraz daha teknik yolu vardı. Teknik yolundan gitmenizi öneririm. Ama kolay yolundan da gidebilirsiniz. Eğer tabii üstadsınız bu konuda. İyiyseniz yani. Dışa kapalı diyor. Küçük m yok. Gelire bağlı vergi yok diyor. Küçük t yok. Yani 1 eksi t olmayacak payda kısmında çarpanın. Peki transfer çarpanı diyor. Değeri 5'miş. C bölü 1 eksi C. Hocam niye altına 1 eksi t artı m yazmadın? Yok. Peki bu işlemin sonucu 5 çıkmış. O zaman biz bir C'yi çekelim. C'yi bulalım. Peki buradan da C eşittir 5 Eksi 5C. Peki buradan da arkadaşlar C'yi karşıya şutlarsak öyle değil mi? Ne yapar buradan? Doğru mu yaptık bir bakalım. Evet, 5 eksi 5C. Peki buradan da arkadaşlar bu tarafa atarsak 6C bölü 5 yapıyor. Değil mi? Doğru yaptık. Peki buradan da her tarafı 6'ya bölersek 5 bölü 6 gibi arkadaşlar bir değer çıkıyor. Peki şimdi C'yi bulduk. Küsuratlı bir rakam çıkıyor belli. Peki vergi çarpanı arkadaşlar istiyor bizden. Peki vergi çarpanı da eksi C bölü 1 eksi C değil mi? O zaman buradan yerine koyalım. Eksi 5 bölü 6 1 eksi 5 bölü 6. Peki buradan ne yapar? Eksi 5 bölü 6'yı aynen yazıyorum. Çarpı içler dışlar yapıyorum. 1 bölü 6 yapar bu. Ters çevirirsek 6 bölü 1'den içler dışlardan gider. Eksi 5 kalır. Yani ne yaptım? Transfer çarpanın değeri 5 ise soruda verilmiş. Vergi çarpanı eksi C ile başlıyor hatırlayacak olursanız. Dolayısıyla buradan eksi 5 çektim. Gerek yoktu bunlara. Niye gerek yoktu? Çünkü basit anlamda yani dışa kapalıyken ve gelire bağlı vergi yokken yani küçük m küçük t yokken vergi transfer çarpanı neyse başına eksi koy, vergi çarpanı o olur arkadaşlar. Transfer çarpanı 5 ise vergi çarpanı eksi 5 olur. Ama siz yine burada kanıtladınız. Yani sıkıntı olmadı. Biraz daha ne yaptınız? Sayısallığa boğuldunuz. Ne kadar çok sayısal varsa o kadar çok hata yapma ihtimaliniz var burada. Dolayısıyla buradan da kestirme yoldan da gidebilirsiniz. Daha önceki videolarda zaten bundan bir önceki video olması lazım. Bu durumu da ifade ettim. Peki devam edelim. Gelirdeki bir birimlik her bir birimlik artışın vergilerde 0,25 birimlik artış yarattığı bir ekonomide. Dur. Her bir TL'den gelir artıyor. Yani delta Y ve vergilerdeki değişimde delta T değişim 0,25'miş bunun sonucu. Her artı 1'e 0,25. O zaman küçük t'nin formülü değil mi burası? O zaman küçük t 0,25'tir diyor bize soru. Marjinal tüketim eğilimi de küçük c ise 0,8'dir diyor. Vergilerde 10 birimlik artış olursa gelir ne kadar etki eder diyor. Burada yazayım vergiler, otonom vergiler demeye çalışıyor. Yazması lazım gerçi onu. 10 birim artarsa gelir ne kadar değişir diyor. Peki ben hangi çarpan kullanacağımı nasıl anlıyorum? Şöyle anlıyorum. Hangi otonom harcama değişmiş? Bakın otonom vergi değişmiş. Otonom verginin gelir üzerindeki etkisini bulmak istersem o zaman vergi çarpanı kullanmam gerekir. Peki o formül neydi? Eksi C bölü 1 eksi C, 1 eksi T şeklinde yazılabilir mi? Peki artı M de yazabilirsiniz. Ama soruda M yok. M yoksa yazılmayacak. Ama T var, yazdık. Ki payda bu şekilde ekleniyordu. Peki hemen değerleri yerine yazalım. C kaçtı burada? Eksi 0,8. Peki 1 eksi 0,8. T kaçtı? 1 eksi 0,25. Peki buradan hemen yapalım bu işi. Peki burası 0,25, 0,75. Bu arada matematik faciaları yaratanlar var. Örnek birden ilk önce bunu çıkartmak gibi. Çarpanı hepsini biliyor öğrenci ama burada tökezliyor. Yani inanamıyorum. İlk önce parantez, sonra çarpı, sonra birden çıkartacaksın. Aman bu sıralamaya dikkat edin. 0,75, 0,8, 0,6 yapar. Birden 0,6'yı çıkartsak bakın şurası 0,75. 0,75'e 0,8'i çarparsak 0,6 yapar. Birden çıkartırsak da 0,4 yapar. Yani eksi 0,8 bölü 0,4. Bir kaydırırsan da 8 bölü 4 yani. Tabi eksi var. Eksi 2. Peki delta Y eşittir 2 çarpı delta vergiler değil mi? 2'yi de bulduk. Peki vergiler ne kadar artmış? 10 birim artmış. Verginin artması 2 ile çarpımı kadar, 2 ile çarpımı kadar geliri değiştirecektir. Ama dikkat edin, eksi var. Bu vergiyle gelirin ters çalıştığını anlatır. O zaman 10 artarsa gelir seviyesi 20 ne olur arkadaşlar? Azalır. Buradan da doğru cevabı buluruz. Çünkü şıklar çok bakın sıkıntılı. A şıkkını atlayanlar olabilir. Böyle A hemen işaretleyeyim 20'yi buldum. Dur. Vergi artmış, o zaman gelir azalır. Ha, eğer soruda şöyle deseydi, vergilerde 10 birimlik azalış deseydi verginin azalması demek ki gelir arttırır. Çünkü tüketim arttıracağı için o zaman A'yı işaretlerdin. Ama burada artış diyorsa ve vergi varsa dikkat, eksi var başında çarpanın, bu onların ters çalıştığını ifade eder. Dolayısıyla 20 birim azalır. B şıkkı doğru cevaptır. Aman dikkat, vergide böyle bir sıkıntı var. Yine konuda da anlatmıştık. Demiştik ki vergi ile gelir nasıl çalışır arkadaşlar? Ters çalışır. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Marjinal tüketim eğiliminin 0,6 olduğu bir ekonomide. Marjinal tüketim eğiliminin 0,6 hemen yazalım. C 0,6 tamam yazdık. İthalat eğilimi de küçük m'de 0,2'dir. Onu da yazdık. Ekonomideki gelir seviyesi 20 birim artmışsa, sonuca gelmiş. Gelir seviyesi 20 birim artmışsa vergi nasıl değişmiştir diyor. Evet. Bu sefer bakın ne yaptı? Sonucu söyledi. Çarpan katsayılarını verdi. Senden neyi istiyor? Otonom vergi değişimi ne kadardır diyor. Yani şunu istiyor.
Delta Y eşittir K çarpı delta oto ki burada vergi. Öyle değil mi? Ben sana diyor burayı verdin diyor. Bak diyor burası diyor 20 birim artar diyor. Sen diyor bana diyor şurayı diyor söyle diyor. Vergi seviyesi. O zaman biz verginin gelir üzerine etkisi nasıl olduğunu bulmak için ne yapacağız? Vergi çarpanı bulmamız lazım. Bulalım. Eksi C bölü 1 eksi C. Öyle değil mi? Bu arada küçük t yok. Yani gelire bağlı vergi yok. Ya da marjinal vergi eğilimi yok. Ama ithalat var. Artı M olarak ekleyebilirim. Peki burada hemen yapalım. Eksi 0,6 bölü 1 eksi 0,6 artı 0,2 C ve M değerlerini yerine yazdım. Peki buradan arkadaşlar eksi 0,6 <clears throat> buradan 0,4 artı 0,2 0,6 çıkar. 1 yapıyor. Eksi 1 yapıyor. O zaman delta Y 1 çarpı delta oto vergi. Peki gelir seviyesi 20 birim arttıysa 1 bulduk ya, kendisi kadar bir arkadaşlar değişim yaşayacak. Yalnız dikkat. Eksi değer var. Eksi 1 çünkü bu ters çalıştığını gösterir gelirle verginin. O zaman soruda gelir seviyesi artmış dediği için vergiler 20 birim ne olur arkadaşlar? Azalması gerekir. Dolayısıyla buradaki doğru cevap da ne oluyor? C şıkkı oluyor. Evet. Yani bu şekilde biz ne yapıyoruz? Resmediyoruz. Sunmaya çalışıyoruz. Ne verildiyse onu öğretmeye çalışıyoruz. Zaten bu tiplere alıştıktan sonra biraz da ufak dikkat etmek gerekiyor. Özellikle vergi çarpana. Çünkü vergi çarpanın başında eksi var. Her zaman beraber çalışmanın ters çalıştığını da gösteriyor. Peki bu sayfanın ve videonun arkadaşlar son sorusunu çözerek bu videoyu da noktalayalım ve peşine yeni videolara geçiş yapalım. Çok güzel bir soru var karşımızda gerçekten. Haavelmo, Trygve Haavelmo adamın soy ismi, Norveç'te olması lazım. Haavelmo teoremi aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Haavelmo teoremi arkadaşlar denk bütçe çarpanının basit anlamda, denk bütçe çarpanının basit anlamda 1 olduğunu ifade eder arkadaşlar. Kural. Denk bütçe çarpanı 1'e eşittir. Bu arada dikkat edin, bakın vurguluyorum. Basit anlamda 1'e eşittir. Her zaman 1'e eşittir demek yanlış olur. Peki şimdi denk bütçe nedir? Nereden gelir bu 1? Ve 1'in olmadığı durumları da yorumlayalım. Sonra da zaten noktayı koyalım. Denk bütçe kamu harcamasıyla vergilerin birbirine eşit olması demektir.
Kamu harcaması 100 birim arttığında, yani devlet 100 birim yol yaptığında bir açığı oluşur. Bu açığı 100 TL vergi toplayarak giderir. O zaman yaptığı harcamalar topladığı vergi eşitse denk bütçe olur. Denk bütçe olabilmesi için ok işaretlerinin aynı yöne bakması lazım ve sayıların da aynı olması lazım. Ama ok işaretleri aynı yöne bakmazsa, örnek kamu harcaması yapılıp vergi azaltılırsa ya da az kamu harcaması yapılıp çok vergi toplanırsa denk bütçe olmaz. Denk bütçe ismi üzerinde hem rakamlar eşit olacak hem de ok işaretleri birbirine aynı taraflara bakacak. Peki kalkıp size soru sordum. Derste de vurguladım. 100 TL yol yaptım. 100 TL'de milletten vergi topladım. Hocam 100 adım ileri gittik yani. 100 adım geri geldik. Bunların ekonomi üzerine etkisi yoktur diyebilmek mümkün müdür? Değildir. Neden? Çünkü harcama çarpanı 1 bölü 1 eksi C ile çarpılarak gelir üzerine etkisine bakılır. Peki vergi çarpanı da eksi C bölü 1 eksi C ile çarpılarak gelir üzerine etkisi bakılır. Dolayısıyla çarpan katsayıları aynı olmadığı için bu bunu yutar diyemeyiz. Yani değerler aynı olsa da. Çünkü harcama çarpanı vergi çarpanından ve transfer çarpanı her zaman büyüktü. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla buradan şunu elde edebiliriz. O zaman denk bütçe çarpanı türetelim. Delta G eşittir delta T ise buradan formül 1 bölü 1 eksi C. Bunun da formülü eksi C bölü 1 eksi C. O zaman bu 100 TL'lik yapılan bütçe harcamasının, denk bütçenin ekonomi üzerine nasıl etki yarattığı için taraf tarafa toplarız iki gücü. O zaman buradan da 1 eksi C bölü 1 eksi C çıkar. Buradan da zaten 1 olduğunu görebiliriz. Demek ki denk bütçe çarpanı kaç eşit arkadaşlar? 1'e eşit. Ancak eğer küçük t olursa, yani gelire bağlı vergi olursa, küçük m olursa bu unut bunu. Niye unut? Çünkü formül şöyle olacak bak o zaman. 1 eksi c, 1 eksi c, 1 eksi t olacak. Bakın paydaya bir şey daha eklenecek. Yani 1'in altına düşecek. Hatta dışa da açalım, m ekleyelim. 1'in daha da altına düşecek. Yani paydaya bir şey eklenmek, yani küçük t ve küçük m'nin eklenmesi artık çarpana, payda kısmına denk gücü çarpanı 1 olmaktan uzaklaştırır. Yani 0.9 0.8 olur. Düşer. Bu yüzden de Haavelmo teoremi sadece basit anlamda denk bütçe çarpanının 1'e eşit olduğunu bize gösterir ve buradan E şıkkını ne yaparız arkadaşlar? Seçeriz. Bomba arkadaşlar bir soru. Vallahi görmedim yani, hatırlamıyorum ama çıkabilme potansiyeli yüksek. Konuyu da anlattık, iyi oldu. Dikkat edeceğiniz noktaları çünkü biliyorum. Dikkat etmediğiniz noktaları. Bu yüzden edeceğiniz noktaları da söylüyorum. Fazla lafı da uzatmayalım. Zaten derste çok konuşuyoruz. Sorular az ve öz olsun, net olsun. Amacımız zaten o arkadaşlar.
O zaman hepinize arkadaşlar çalışmanızda başarılar dilerim.